Manevralı U dönüşü yapmak için bir kere kaldırıma yakın durmamız lazım. Yani kaldırıma ne kadar yakınsak buradaki alanımız o kadar geniş olur.
Tamam.
Soldan döneceğimiz için sağda, sağdaki kaldırıma geldik, yaklaştık.
Yaklaştık.
Yanaştık ve durduk. Duruyoruz, manevramızı ondan sonra veriyoruz.
Tamam.
Hem giderim hem manevra veririm dersek o sıkıştırır bizi, daraltır alanımızı. O yüzden durduk, ne yapıyoruz? Tam sola manevra. Şöyle dörtlümüzde bir yakalım. Tam sola manevra veriyoruz önce. Vitesimiz D'de çünkü öne doğru manevra vereceğiz, tamam mı?
Evet.
Tam sola kıvırdık direksiyonu. Nereye kadar gideceğiz? Kaldırımın bize müsaade ettiği yere kadar, kaldırıma yaklaşana kadar. Ufak ufak gidiyoruz. Az daha gidiyoruz. Biraz daha. Biraz daha. Tamamdır. Şimdi tam sağ ve geri vites.
Şimdi tam sağ.
Hı hı. Direksiyonumuz sağda, vitesimiz geride.
R'yi alıyorum.
R'yi alıyoruz.
Arkaya bakıyorum.
Sakin sakin freni bırakarak fren kontrolü geliyoruz. Aynamızdan da bakıyoruz. Sakin sakin geliyoruz. Şöyle ön kapı kolumuz kaldırım üzerine çıkmış gibi olduğunda zaten sensörümüz de var. Yeterli. Ne yapıyoruz?
Bastım.
Tam sol ileri vites.
Tekrar tam sol yapıyorum.
Hı hı, ileri vites.
D'yi alıyorum.
Aynen öyle. Yine kaldırımın müsaade ettiği yere kadar gidiyoruz.
Hafif hafif freni bırakıyorum.
Hı hı. Yeterli. Tekrar R, tam sağ. Aynen böyle. Geri vites, tam sağ manevra. Arkamız sağa giderken önümüz sola doğru açılacak. Önümüz açılana kadar gittiğimiz zaman yetecek zaten. Az daha gideriz. Yeterli, önümüz açıldı. Şimdi D'yi alıp
Tekrar tam sol.
tekrar tam sol önce, sonra açacağız direksiyonu yavaş yavaş.
Sonra D'yi alıyorum.
Hı hı.
Sonra arabayı yavaş yavaş freninden ayağımı kaldırıyorum.
Hı hı. Sağda kalacak şekilde direksiyonu açmaya başladık şimdi.
Açıyorum.
Aha, ufak ufak açıyoruz ve yolun sağına yerleşiyoruz. İşte bu. Anladınız mı biraz?
Anladım.